Evet arkadaşlar, bugünkü gündemimiz yine ev hizmetlerinde çalışma izni başvurusu yaptınız, başvurum reddedildi diyorsanız bu videoyu izlemeden hiçbir şekilde işlem yaptırmayın. Türkiye'de çocuk, yaşlı veya hasta bakımında çalışan yabancılar için çalışma izni başvuruları diğer sektörlere göre daha sık reddedilmektedir. Bunun nedeni çoğu zaman çalışan değil, başvuru sürecinde yapılan hatalardır. En sık karşılaşılan red nedenleri işverenin gelir durumunun yetersiz olması, ev hizmetinin fiilen yapıldığının kanıtlanmaması, sigorta ve çalışma bilgileri arasındaki uyumsuzluk, eksik veya yanlış hazırlanan evraklar, daha önceki ikamet çalışma ihlalleri gibi durumlardan reddedilebilir. Profesyonel danışmanlık almadan hiçbir işlem yaptırmanızı tavsiye etmiyoruz. Tüm süreçler hakkında işlemlerinizi sorunsuz yaptırmak istiyorsanız bizimle iletişime geçerek, ofislerimize gelerek tüm işlemlerinizi sorunsuz yaptırabilirsiniz. Özgür danışmanlıkla her zamanki gibi özgür kalabilirsiniz. Paylaşımlarımızı kaydedip dostlarınızla paylaşmayı da ihmal etmeyin.